İnsanlar yani.
Adana Ülkü Ocakları Başkanıyım. Ne zaman? yetmiş sekiz.
Biliyorum, ben sizin profilinizi okudum.
Bak, şimdi iç savaş gibi düşünün. Ben orada milis komutanıyım yani Adana'da. Ondan sonra Ocak Başkanlığından sonra e, Mamak seksen ihtilali.
Bu da devrimci.
Ya olsun olsun olsun.
Karşı, karşı cephede.
Cephe hiç cephe yok şimdi. Hepimiz aynı yerdeyiz.
Ka- karşı cephede.
Ay, amcam soldan yine kanserine gitti. Ben M H P'ye çalışıyorum.
Hepsinin, hepimiz aynı yerdeyiz şimdi. Yani bu böyle olmamızı gerektiriyor.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Bak sana samimi söylüyorum.
Doğru söylüyorsunuz. Evet.
Ben her gün çalışıyorum ama ben e, benim çalışmak e, böyle çok saat ne zaman istiyorum o zaman.
Я говорит, каждый день работаю, но я, но моя работа, когда он хочет, короче, тогда едет на работу. Bu çok iş güzel. Bu iş çok güzel.
<laughs> Evet. Mesela onda kalkarım, on ikide kalkarım, birde giderim, üçte giderim. Hiç fark etmez.
А я, говорит, могу встать в одиннадцать, двенадцать, в час, в три, сколько угодно встать и поехать на работу.
Hiç gitmem.
То есть мне все равно. И это не важно, когда я хочу, тогда и поеду.
Yok. Yani benim hiç kimse bana gel senin saat bu saat yok.
Он мне никто не указывает, никаких, никаких директоров у меня нет.
Ben kendi işim, kendi patron.
Мне никто не говорит, вот давай быстренько приезжай на работу, там во столько-то. Я вас, у меня такого нет, я сколько хочу, во столько приезжаю. У меня нет патрона.
Kendi işimin patronuyum yani.
Я, говорит, сам себе патрон.
<laughs>
Ну что нельзя.
Evet. Ama gitmezsen bir şey yok. O bir şey olmaz yani. Bir gün, iki gün, üç gün fark etmez.
Два-три дня я могу вообще не поехать на работе.
Ama ben gidiyorum yani. Ben mesela ne zaman uyandım?
Но я езжу на работу каждый день.
Onda uyandım. İşte kalkıyorum.
Я, говорит, встаю, принимаю душ, бреюсь,
Duş, tıraş, işte filan iki saat sürüyor tabii.
два часа собираюсь.
on ikide mesela gidiyorum parlamento.
Потом я еду в парламент, короче.
Hmm. Sonra benim parti.
Потом моя партия
Parti e, söyledim üç tane ay.
три месяца.
Hilal.
Ну ладно, неважно.
Üç tane. Bu benim partinin amblem.
А, три, короче, знаете, вот ниже флаг.
Evet.
M H P'nin iktidar olma şansı var mı?
Var tabii.
C H P'nin daha çok değil mi?
Ya C H P'nin C H P'nin şöyle şansı şu.
Kılıçdaroğlu'yla olmaz da.
Türkiye'de e, sol seçmen yüzde otuz beş ile otuz arası. Sol seçmen bunlar. Sağ seçmen de Allah belasını versin hepsinin altmış beş ile altmış yedi arasında hep. Sağ seçmen ve sol seçmen Türkiye'de.
Sağ seçmene ne, ne demek Türkçe?
Yuvarlak demek. Kulle. Hiç köşesi yok.
Hı.
He.
Bir o tarafa bir bu tarafa. Kim geldi, kim güçlüyse ona taraf.
Her tarafa, her tarafa yuvarlanır, evet.
Ha.
He. C H P'nin şu andaki solun tüm oylarını topladığı zaman yüzde otuz civarlarında, otuz iki civarlarında bir oyları var zaten.
Onlarla anlaşabilir misiniz?
Ya biz anlaşırız.
AK Parti'yi yıkmak için bir yere yaparsınız.
Anlaşırız canım. Anlaşırız, anlaşırız işte. Ben şimdi onu diyorum işte. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi şu anda on sekiz yirmi civarında gözüküyor. Ama bizim şimdi e, bazı atraksiyonlar olacak yirmi sekizinden sonra. Bu merkez sağ seçmene yönelik daha geçmişteki Doğru Yol Partisi, Anavatan Partisi seçmenlerinin tabana yönelik bazı isimler aday edilmek suretiyle bu seçmene yönelik bazı isimler aday edilecek yani.
Yani onlar da o isimler gibi yönelip size gelsinler.
Görünce tabii yani. Şimdi bu bakımdan ciddi bir çalışma hazırlık içerisindeyiz. Ee, İnşallah yani Milliyetçi Hareket
Başlı başınıza ne siz ne de C H P tek, teke tek
şu anda olmaz. Şu anda olmaz.
yapılamaz. Ama işbirliği yaparsanız AK Parti'yi yıkmak için, neyse işte o dediğim Türkçesini doğru bulamadım.
Şu anda olmaz. Evet. Koalisyon, koalisyon olur. Evet. otuzu alır mesela, otuzu alsa yirmi.
on sekiz sen aldın mı yetiyor zaten.
İşte biz on sekiz, yirmi neyse biz aldığımız takdirde yeter.
Yetiyor zaten. O zaten bir yüzde elliyi tek başına alamaz.
Evet. Alamaz, yok.
Yüzde otuz küsür, kırk küsürlerde durur o.
Velhasıl kelam e, iktidardan düştüğü andan itibaren de biz anasını belleyeceğiz onları.
Mahmut Çom benim arkadaşım Çomoğlu. Akif'in emmisinin oğlu. Şimdi e, bu
Mahmut Çorumoğlu bizim bu orman bölge müdürü.
ha, Orman Bölge Müdürlüğü, Toprak e, şey
Sen onun yanında tanış.
Toprak
Reformu Bölge Müdürlüğü.
Bir de bunların bölge müdürü kardeşleri var.
Ha, onları geçmiyor. Bu bizim Devlet Bahçeli'nin dönem arkadaşıdır, o e, kuşaktır. Bana zamanında dedi ki Recai Mahmut'a sahip çıktı. Durumu iyi dedi. Peki efendim dedim. Adana'dan tuttum ben bunu e, belediye meclis üyesi yaptım. Bu depremlerde de tuttuk. Hani müsteşar da bunun hemşerisi ya.
Ali Helvacı.
Ali Helvacı'nın yanına gittim. Dedim ki bunu bu deprem e, işlerinde hani e, şey taşeron firma olarak dokuz kişiden biri yaptık bunu. Bak dokuz kişiden. Nereye? Yalova, İzmit, e, İstanbul, e, neresi o?
Avcılar.
Avcılar. Üç yerde şantiyesi var. Bu tuttu e, İspanyolların işini de bunu aldı mı? İspanyollar çünkü bu Borusan'dan bir alet kiralamış. on katlı, on iki katlı binayı tepeden yıkmaya başlıyor. Türkiye'de de iki tane varmış bu aletten. Şimdi e, İspanyollar da aldığı işi buna verdiler mi? Üç yerde şantiyesi var. Bu en az beş milyon dolar para kazandı bak. Şimdi bana da diyor ki kardeş sana da diyor bir kıyak yapacağım diyor. Arkadaşım diyorum on trilyonluk bir işe e, teminatı da yetmiyor. Orhan'a kardeşine çöküyorum, çöktürüyorum ve işi bugün bağlamışlar. Şimdi onun teşekkürünü diyor. Ben de diyorum ki Allahsız ben ham istemiyorum, hanam, ham, hamam istemiyorum, bir avrat istiyorum. Allah Allah. İstanbul'da sen birine çarpılmadın mı? Bana gelip şey yapmadın mı? Sonra da ben devreye girdim, sonra sen dedin ki ya aslında bu insan, ben sana dedim bak bu, bu işte
O bu işin başıydı işte. Bu işin başlangıcıydı. İki senedir ben bu işe başlamışım.
oğlum iki sene bu çok oldu. Sen ilk geldiğinde İstanbul'da hatırla birine çarpılmıştın. Ee,
Hangi rakam bu?
işte yeni geldiğinde sen İstanbul'da kaldığın sıra
Ha şey, evet, o daire konusunda. Parayı almıştı, daireyi vermemişti.
sonradan da ben dedim ki ya bak şimdi bu işler çok sıkıntılı işler, nasıl? Adamı çeker kafasına sıkar. Bunu sen dedin ki yok benim dostum.